Bugün Minecraft oynuyoruz ama farklı şekilde. Amacımız harita üzerindeki 15 altın bloğu toplamak. Ama bunu yaparken yalnız değiliz. Bizi yakalamaya çalışan bir ebeden kaçmamız lazım. Şerefsiz.
Olan bari.
Nerede lan acı?
Nereden oğlum?
Beyler, çekiyorum.
Şu şu.
Hazır mı herkes?
Yok.
Hayır ya, ben değilim.
3, 2, 1. Ananı satayım ya. Niye ben oldum abi?
Ben de Blat'ı yazıyor.
Ne de multiyer
Ben
Sen de Blatty mi yazıyor?
yazıyor.
Merilox yazdı.
Ananı satayım. Neyse beyler, ben oldum, ben oldum hadi.
Merilox yazdı.
Hadi 10'a 15'e kadar sayıyorum, kaçın. Aa, tamam ben başlıyorum.
Ne?
1, 2, 3, 15.
Akif kılıcı alacağız.
Neredesiniz lan?
Yavaş la.
Aha. Birini gördüm. Gel buraya. Buraya girememişler. Neredesiniz? Shift'e basıyorlar şerefsizler. Aha! Aha! İşte bu. <laughs> Kim lan bu?
Kim öldü lan?
Multiyer attım beyler.
Abdullah.
Attım beyler. Yere attım altınları. Multiyer'in öldüğü yerden alabilirsiniz.
Game mode spectator.
Aha! Aha!
Oğlum adam seni kovalıyor. Niye şey yapıyorsun ya?
Ha? Altın blokları attım. Akif. Tek kaldın.
Tek kişi mi kaldı?
Gel lan buraya.
Evet, bir ben kaldım ya.
Oğlum demesine tek oğlum.
Gel buraya, gel gel gel.
Aman Allah'ım.
Bak Akif shift basıyor şu an.
Hanginiz oldu nereden anlayacağım?
Çok terbiyesiz bir çocuk ya bu Akif.
Oğlum bana da bari izleme ver de.
Ben bu altın bloğunu orada pusu atayım da. Ya neredesin oğlum? Ya neredesin oğlum?
Neredeyim ya? <laughs> Sen altınların başında mı çıksana ya?
Nerede bu?
Allah bilir hepsini topladığında bir bunlar kaldı değil mi? Bir de full shift'le
Orada kaç tane var ki?
Akif info veremiyoruz değil mi?
söylemem.
Aha.
Neredesin çakal? <laughs> Operasyon yaptım lan, çatıdan atladım. Neredesin? <laughs>
Aha.
Neredesin çakal? <laughs> Operasyon yaptım lan, çatıdan atladım. Neredesin? <laughs>
Hey.
Aha gel lan buraya. Lan Abdullah koyduğu bir yer.
Oo.
Ne haber kanka?
<laughs> İyi kanka, senden ne haber?
<laughs> Sende 10 tane mi var?
Yok.
Aha.
Ağzına tüküreyim.
Aa, ağzına tüküreyim. Aha aha.
Akif sola doğru gitsin.
Dın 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 abo.
Aha aha aha.
Akif sola doğru gitsin.
Dın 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 abo.
Abi neredesin?
Hayır hayır.
Ah!
Aa.
Ama sınır dışına çıktın oğlum, bitti. <laughs> Ya o ne demek lan?
Ama evin etrafındayım, bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs>
Lan bu ne oğlum, oyun kurallarını çiğnedi adam.
Ne yapayım, çıktım bir daha giremedim.
<laughs> Ya eşek. Peki bende şöyle bir şey var. <laughs> Selamun aleyküm. Lan ölmüyor.
Lan oğlum!
Beyler kolaydı. Bir şey diyeyim mi? İğrenç oynadınız Halit'le Abdullah. Rezil herifler.
6 tane vardı ya bende.
Daha sonra farklı bir karar aldık ve altınları ortadaki bir mekanda toplamaya karar verdik. Tam olarak da bu sandıkta. Tamam beyler, o zaman biri kolu çeksin.
Pederin liralar.
Onun ekranında ne çıkıyorsa herkesin kaydı açık değil mi?
Ben çekmem.
Tamam Akif, hazır mısın? Biz hazırız. 3, 2, 1. Koşun beyler.
Ya bana niye vuruyorsun ya?
Clear. Akif de bizi görmüyor. İşin orası. Elmaslarla donan.
Beyler ben zor yerlerdekini almaya çalışıyorum şu anda.
Beyler.
Tamam, okey.
Akif başladı galiba.
Akif başladı.
Oğlum Mehmet böyle çok zor lan, hareket edemiyorum.
Başladıysan söyle. Hopla hopla. <gasps>
Hopla.
Beyler ölüyorum.
Hem nasıl ölebilirsin ya?
Abi. Tamam tamam tamam, iyi.
Tamam.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Arkasına baksın, arkasına baksın. Bu kim?
Aşağıda geziyor.
Lan beyler ne yapıyorsunuz? <laughs> Ekip, ekip.
Aşağıda aşağıda.
Kaç tane var? Kaç tane var? Kaç tane var?
Beyler.
Kaç tane var sizde?
İki.
4 tane var.
3 de bende var.
Tamam.
Tam 9 tane toplamışız oğlum.
Hepsini birleştirelim. Beyler gelin koyalım işte.
Koyalım koyalım koyalım.
Tamam tamam
Tamam 9.
Yok.
Halit al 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 Halit al. Altın şeydekini al, havuzdakini al. Halit sana geldi, sana geldi, sana geldi, kaç.
Bekliyor burada. Çıkmaz da.
<laughs> Ne yapıyorsun lan orada? Git lan. <laughs>
Yemek yiyoruz kardeşim şurada ya.
<laughs>
Neredesin ya? Ben de kaybettim ya.
Kaybettim lan.
Oğlum havuzdaki yerinde değil manyaklar. Nereye koydunuz?
Oradaki sandığa koydum dedi Akif de. Hiç dinlemiyor ki bizi. Yok la bu hiç dinlemiyor.
Ya sus lan sus, canımla boğuşuyorum.
Bir şey olmaz.
Aa!
Belki.
Ya bir de lag var arada, geride kalıyor bende Mehmet.
Eyvahlar olsun, öldüm.
Oh.
Abi baktan öldüm, çıkamadım oradan. Evet bu arada. Beyler bakın bu ekip çok iyi. Abdullah salak zaten, biz iyi bir şekilde koordine olursak Abdullah yatırırız aşağı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Abdullah hazır mısın?
Hayır.
Oğlum ne yapıyorsun Abdullah? Bu arada burada bir kurala daha açıklık getirmem lazım. Her round sandıkların yeri değişmediği için artık her round başı ebe olan kişi sandıklara koyacağı altınların yerini değiştirebilir. Halit gel koy.
Merhabalar.
Gel koy, gel koy. Bitti.
Top finish geçmiş olsun.
Bitti abi, bravo, bravo takım.
Bitti.
Bravo takım, helal olsun.
Kolaydı.
Kolaydı lan. Kolaydı.
Lan ezik.
Hadi gelin lan ebeyi öldürek.
Ezik.
Lan sen kimsin lan?
Ezik. Öldürün lan şunu.
Oha çok vuruyormuş lan.
Ezik, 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 ezik.
Sen kimsin? Oh.
Kolaydı.
Kestik lan. <laughs>
Tamam beyler, şimdi kim seçmedi?
Bir de ebe yapıyorsunuz beni.
Akif çarkı çevire bakalım. Tamam beyler, şimdi kim seçmedi?
Bir de ebe yapıyorsunuz beni.
Akif çarkı çevire bakalım.
Direkt çevireyim mi?
Çevir, direkt çevir. Ne geldi?
Hayır.
Ben.
Akif hazır olduğunda başlıyoruz. Hazırım de.
Bir saniye kulaklık.
Dur Akif bir saniyeymiş kulaklık.
Hazırım ben, hazırım.
Tamam 3
Tamam ben de hazırım hazırım hazırım.
Hazırım.
2 1 başladık. Say Akif, say Akif.
Geliyorum.
Nasıl geliyorum?
Geliyor mu? 15 saniye ne ara doldu?
Senin sayma hızını... Beyler havuzu hallettim, havuzu hallettim. Havuz tertemiz, haberiniz olsun. Havuza girmenize gerek yok. Beyler kaç tane var?
Hayır! Hayır!
Sen mi zekisin?
Halit ölme, Halit ölme, Halit ölme, Halit ölme.
Sen mi zekisin?
Halit ölme.
Mehmet! Mehmet lan!
Geleyim sana, yardıma geleyim.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Neredesin, neredesin? Yerinizi söyleyin.
Abdullah öldü.
Halit'im, Halit'im gel gel, gördüm seni.
Bu Abdullah.
Halit'im, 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 Halit'im. Halit geldi, Halit geldi, Halit geldi, kaç, Halit geldi, kaç.
Neredesin?
Halit geldi, Halit geldi, Halit geldi, kaç, Halit geldi, kaç.
Mehmet vallahi öldüm.
Halit kaç, kaç, kaç.
Buraya gel. Çocuk.
Gelmem, gelmem, gelmem amca, gelmem amca.
Ölme.
Oha bak! Duvar arkası vurdu.
Abdullah da çok kolaymış. Onu anladım şu anda. Akif ışınlanıyor bir de.
Aha.
Niye oradan çıkıyorum?
Of.
Mehmet gitme gitme gitme.
Yo geri dön orada.
Aslanlarım benim.
Çıkma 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 çıkma.
Çıktım, çıktım, çıktım.
Tamam çık çık çık.
Oğlum oradaydım. Ya lagdan çıktı ya.
Halit'im nerede öldünüz ya? Bana öldüğünüz yeri söylesenize oğlum, gideyim alayım.
Ben girişte öldüm. Girişteki sandıklardan birinde.
Okey.
İki tane vardı herhalde.
Halit.
Yavrum ben de o şeyin girişinden yukarı çıkıyoruz ya.
Ah!
O
Ah!
o çeşmenin sağda.
Ya lagdan vuramıyorum. Lagdan vuramıyorum. Aha.
Abi senin lagına tüküreyim eşek.
İşte bu.
<laughs> Lagdan vuramıyorum diyor bir de.
Oğlum çok güzel denk geldi ha. Bana bak.
<laughs>
Bak biri burada öldü, hemen şurada öldü. Buraya koydum.
Hı hı.
Seninkini de buraya koydum bu arada. Abdullah'ta iki tane vardı.
Diğeri neredeydi? Diğeri de o şuradaydı değil
Diğerini de şuraya koymuş.
5, 3, 4.
mi?
Ulan az kalmış ha.
Ya şurada öldü. Ta burada öldü de.
4, 7, 7.
En yakın orada vardı. Ben direkt hepsini görür de
Buradan 3 tane mi?
Beyler seçiyorum.
bırakırsın diye şey yapmıştım.
Multiyer. Multiyer abi.
Hayır, ben istemiyorum. Ben
Multiyer.
İşte bu.
İstemiyorum diye bir şey yok.
istemiyorum.
Beyler ben buldum da bilerek söylemedim. Koydum.
Ben de koyuyorum. Ben de koydum. Bitti. Bitti. Finish.
İşte bu. İşte bu.
Bravo.
Yine kayıpsız.
Elime nasıl
Yine kayıpsız.
Abi fenayız. Fena. Pinge bak, pinge uçuyor. Dövün lan şunu. Dövün şunu. Döv. Döv şunu, döv.
Gel lan buraya.
Abi şu rezilliğe bakar mısın ya? <laughs> Şu rezilliğe bak.
Oy.
Halit, duyduğuma göre hiç ebe olmamışsın.
Ha ben şebe olmadım.
Şimdi sıra sende.
Öyle bir şey. Vay, ben mi ebeyim?
Evet.
Evet arkadaşlar, hepiniz bir şu evin arkasına bir geçin.
Yok İlke, benimki zayıflık 2 ya da 3'tü.
Ha doğru doğru.
Kafaları çevirin çünkü sesler duyuluyor.
Bir yanlıştır.
Bak bak bak, Halit'in taktikleri görüyor musun? Evin arkasına geçin diyor.
Alo.
Hazır mıyız? <laughs> Oğlum biz ne güzel video
Dur az bir şey kaldı dur.
Hadi lan.
izliyorduk ya. Dur benim bir dakika kaldı, bir dakika.
Hadi lan.
Gelin beyler.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Ya çok umursama onu.
Ben sayınca başlayacaksınız değil mi?
Evet haydi. Havuzdayım arkadaşlar direkt.
1.
Havuzdayım. Oğlum Halit fena koymuş bu arada. Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok ya?
Bir tane buldum. Oğlum Halit fena koymuş bu arada. Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok ya?
Bir tane buldum.
Oh, geçiyorsun.
Yapma yapma Abdullah neden bu kadar kötü bir oyuncusun oğlum sen ya?
Abdullah da hiçbir şey <laughs> bulamamış kanka. Hiç alırını yapmaya gerek.
Ya rezalet abi ya. Çatıdasın sen, gördüm seni, geliyorum. 4 tane var bende. Sende kaç var? Bir tane sandığa koydum.
O 6.
Harbi mi?
Hı hı.
6, bir tane sandık var. 11 Akif şu an.
Aha.
Şu an 11. Hadi oğlum. Şu an 11.
Mehmet geliyor arkandan.
Aha biliyorum. Attım onu, attım onu. Attım attım attım, aşağıda aşağıda aşağıda.
Ya benim infomu niye verdin ya?
Ben seni gördüm zaten.
Görüyorum kardeşim. <laughs> Allah Allah.
Burada var mıydı Akif? Baktın mı buralara?
Yok yok yok. Şeye bakamadım. Ana yerdeki ilk ikiye bakamadım.
Okey. Kaç oldu? 12 oldu. 3 tane kaldı. Hadi lan.
Havuzun orada ya. Şurada Mehmet bak tam şurada.
Yok yok, hayır hayır. Havuz tertemiz, havuz tertemiz.
Çıktı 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 yukarıya çıkıyor.
Tamam okey. Yukarıda ben varım. Hallederim onu, tokatlarım. Gel lan buraya, gel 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 gel.
Ya bırak bu işleri, F5'te oynadın ben de biliyorum. Gel buraya.
Benim peşimde, benim peşimde. Akif kaç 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 kaç.
Bir tane kaldı Mehmet, bir tane kaldı Mehmet.
Bız bız bız.
Yo biliyorum hangisi bulamadım.
Buldum koydum. Tweet'te 15 tane var.
Oğlum fazla.
Baktım var, baktım var.
İstiyorsanız şöyle bir şey yapalım. Sandık ekleyebilsin diğer kişi.
Ha evet olur.
Çünkü böyle çok basit
Çünkü
Oğlum öyle bir şey
oluyor.
sandık...
olsaydı ya.
Ben bütün sandık...
Oo.
Tam bir daha say...
Tamam Halil'im. İstersen bir daha sen ol.
Yok kanka.
<laughs> Ya kanka almayayım ben.
Bir daha mı çevireyim? Bir daha çevir.
Ya da kim geldi?
Mehmet sen.
Ben mi? Okey. Beyler. 1
Ne kadar?
Kendini yavaş çektim
15
Buldum birini.
ya.
16 Ulan 16 17 sayıyorum.
Birini buldum, birini buldum.
Niye uyarmıyorsunuz? Uçtum.
Sende şey var mı?
Yavaşlık var.
Bana geliyor beyler, bana geliyor. Vallahi
Gel buraya, gel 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 gel
lütfen anlatayım, lütfen bana geliyor, lütfen bana geliyor.
Ne yapıyorsun lan?
gel gel. Lagına tüküreyim. Oğlum lagdan A vurulmuyor Abdullah. Lan oğlum vuruyorum ölmüyorsun ki ha?
Oha Mehmet.
Ya beyler bir sol taraftan geliyor.
Bari şunu koyayım ya.
Lan bu kim?
Gel.
Bu kim mi?
Lan bu kim? Ne yapıyor bu?
<laughs> Açılmıyor kapı.
Beyler biraz çerezdi ya.
Mehmet iki kere oldu. Ben iki kere oldum.
Evet.
Kim çevirdi?
Abla iki kere oldu. Halit de iki kere olsun.
Merilox F puf.
Ha tamam Halit de şimdi sıra.
Merilox F puf çık.
Şimdi bir susturdum beni duymasınlar diye arkadaşlar. Mehmet'in sakladıklarını ben daha şahsen bulamadım. Nereye koyduğuyla alakalı herhangi bir fikrim de yok. Ama tabii ki biraz daha şey koymaya çalışacağım. Hatta hiç bulamayacakları bir yer düşünüyorum da. Buraya geldim, buraya baktım, ettim. Buraya bir tane koyalım. Biraz daha dışarı koymak istiyorum. İçeriye koymak istesem çünkü zaten içeri bakıyorlar. Koyduklarım bazılarını gördünüz zaten. Buraya Aa bak buraya koyabiliriz. Buraya bizimkiler girmiyor zaten. Hatta atladıktan sonra direkt şöyle düştüğümüz için buraya girmiyorlar. Burayı bulacaklarını düşünmüyorum. Aha. Tamam. Sesimizi açalım bakalım nasıl olacak. Yüksek ihtimalle beni çoğuna bulurlar ama bakalım ne kadar iyi iş yapacağız. Evet var, yavaşlık 2.
Biz hazırız. Sen de hazırsan.
1.
Ben de şu tarafa gidiyorum. Tamam.
Hadi 15 olunca 15'te şöyle bir kendimize gelelim.
15.
Oğlum nasıl sayıyorsunuz?
Oha oğlum, daha yeni başladık ya.
Benim
15 deyince gelmiş değil mi?
Abdullah kaç, Abdullah kaç. Neredesin? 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 Kurtul. Ben alayım bunu. Ben alayım onu. Ben alayım. Neredesin? Ben alayım bunu. Ben alayım onu. Ben alayım. Neredesin?
Abdullah öldü. Neyse onu söylemeyeyim.
Anasını satayım, Akif burada, Akif çatıda, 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 çatıda. Çatıda kaç. Akif.
O alınıyor sandım.
Yok yavrum ben hepsine bak.
Mehmet burada ağzıma sıçıyordu.
Anasını satayım, ölüyorum. Oh, gönderdim, gönderdim, gönderdim. Hayır, sen bir yere koydun, biz oradan nasıl alacağız?
Onu aldım, onu aldım, onu aldım.
Ne oluyor amca?
8 oldu. 8 oldu Akif. 8 oldu.
Geliyorum,
Ölme oğlum.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
geliyorum, geliyorum. Bekleyin.
Ölüyorsan geleyim. Ölüyorsan geleyim.
Yo yo yo, hasar vuramıyor.
Neredesin?
Yani <laughs>
Neredesin? Yer söyle Akif, yer söyle geleyim.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Şimdi tekrar doğsam nasıl olur? O dışarıda sandığa bakan
Halit kabul ederse.
Dostum baba.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı, yukarı çıktı. Tamam Abdullah, eşyalarını al gel.
harbi mi?
Benim peşimde zaten ya full.
O kim?
Siktir.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Yolladım onu, yolladım, yolladım, yolladım,
Sağ ol.
Oğlum
Sağ ol.
yolladım.
ben Abdullah sandım onları. Orada öldüydü çünkü.
Ölüyorum. Tamam tamam, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Ölüyorum. İyiyim, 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 iyiyim.
Karar ver.
Bir geçtim burayı.
Oğlum ben hiç bulamadım lan. Bir
Abdullah gel yardım et.
Lan oğlum.
tane mi iki tane mi ne bu? Anca buldum ben.
Kaç Abdullah, kaç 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 kaç. Tamam Abdullah önüne çıkıyor, önüne çıkıyor, önüne çıkıyor, önüne çıkıyor.
Lan önüme nasıl gelebilir?
Vurdum, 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 vurdum. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Üst kattayız, üst kattayız. Çatıdayız, çatıdayız.
Tamamdır.
Tamam yok yok, bende değil, bende değil, bende değil. O fake'miş çünkü. Ananı satayım. O fake'miş lan. Fake'miş o.
Mehmet.
Sıkıntı yok, iyiyim ben. Düşürdüm, düşürdüm. Yatırdım onu, yatırdım aşağı.
Helal helal helal.
Ben artık.
Lan bu kim arkamda geliyor?
Ulan ikinizden biri ölse zaten rahatlayacağım ya.
Ben.
Lan Abdullah ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorsun lan Abdullah?
Bir tane daha buldum, bir tane daha buldum, bir tane daha buldum.
Arkamda
F5 ile gezin beyler, F5 ile. Bir tane daha buldum. Aa, almışsın bunu. Ya almış.
Kim o? Burada geziyor.
Ha.
Neredesin, neredesin, neredesin? Geleyim.
Ya.
Neredesin?
Akif hani burada gezmek yasaktı?
Oğlum düştüm, ne yapayım? Oradan ayrıca zıplanabiliyor direkt dibi.
He.
Sandık 10 olmuş, 10 olmuş beyler, 10 olmuş.
bir tane var bende.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Birinin arkasında, birinin arkasında. Lag'da.
Oğlum bug'a girdim.
Akif tamam, Allah, Allah'tan, Allah'tan. Akif iyi misin? Durumun iyi mi?
Değilim.
Neredesin? Geliyor. Kaç, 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 kaç. Vurdum ona, vurdum, vurdum, vurdum. Abi ben var ya fena oynuyorum beyler.
Helal olsun, helal olsun.
Mehmet taşıyor şu anda.
Öyle bir... <laughs> Evet, evet, evet. <laughs>
Lan.
<laughs> Çok korkunç.
Benim arkamda.
Kaç Akif, kaç Akif, kaç Akif.
Beni peşliyor bayağı da.
Bir tane vurayım ona ben.
Abla ne yapıyorsun?
Kaç. Vurdum.
Tamam.
Hepsini mi yeni bir yere koydun Halit yoksa?
Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum beyler. Akif al, Akif al, Akif al, Akif al.
Yeni yerlere koydum. Yeni sandık yaptım.
Al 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 al.
Ben öleceğim lan. Ben ölürsem bitiyor mu?
Kaç oğlum kaç.
Yemek yesen de Allah.
Sen ölürsen yeniden doğuyorsun.
Ama eşyalarını alırız.
<laughs>
<laughs> Mikrofonu kapalı mı unuttun şu an?
Evet.
Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya.
Abdullah kaç, Abdullah kaç. Abdullah bekle, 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 bekle.
Bu kim? Abi lan çok bağırıyor.
Vurdum ona, vurdum, vurdum, vurdum. Bir tane daha vurdum.
Abdullah nefes alışverişler çok ya.
Akif toplayın lan, bulamadınız mı?
Ben de.
Kaç? Kaç tane, kaç tane var?
Oğlum bir tanesini.
Ben de hiç yok. Envanterimde hiç yok.
Bu kim lan?
Ay!
Oğlum bana niye vuruyorsunuz?
Lan geliyor.
Tamam tamam, kaçın kaçın, aldım ben onu, aldım. Aldım onu, aldım aldım aldım.
Ya.
Hayır.
Abi
Oğlum.
Mehmet.
Aa.
öldüremedim. Keşke öldürmeseydim ya.
Bak burada işte.
Tamam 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 tamam. Kaç tane oldu, kaç tane? At bana, at bana, at bana, at bana, ben götürürüm. Kaç oldu?
Lan buradan mı geçti?
13 oldu.
13 bu. 13 oldu.
Akif kaç tane var sende üzerinde?
Yok envanterimde yok.
Ha burada.
Bulamıyorum.
Halit abi burada. Halit abi burada. Geliyor. Mehmet.
Neredesin?
Bana geliyor.
Neredesin? Neredesin? Yer söyle. Tamam kaç kaç kaç, alacağım.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Alacağım. Yok oğlum yok.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Tamam kaç kaç kaç, alıyorum. Ya Abdullah ağzına tüküreyim.
Vay ya.
Abdullah yeter ama.
Aha artık ya kaç
Seni kurtarmak için ölüyordum Abdullah.
Ben devam edeyim mi? Devam edeyim mi?
Ya ne devam edeyim ya?
Abdullah sütten olsun mu abisi?
Kaçarken. Ama oha hayvan gibi saklanmış.
Erittim Mehmet, onu erittim.
Arkamda.
Ben kaçarken gördüm bir tane.
Hayır vuramadım.
Oo!
Bu kim? Şu an girişte olan kim?
Oğlum buradan geçiş varmış. Oha ben bunu bilmiyordum.
Ben.
Akif merdivenden çık. Merdivenden çık. Solda bir tane sandık vardı ama neredeydi tam hatırlamıyorum.
Lan eşek Ali sen suda mıydın?
Abi yavaşlık çok kötü ya. Yetişemiyorum size.
Bir şeyin altında bir sandık gördüm ama neredeydi onu hatırlamıyorum.
Çok iyi.
Abi söyleme artık yeter sen de ya.
Abdullah söyle söyle söyle.
Ya yok. Oğlum, emin bile değilim ki gördüğüm yerden.
Oğlum kaçıyoruz da
Akif buldun mu orada
Çatıda
bulamıyoruz ki biz.
sandık?
çatıda çatıda Akif çatıda.
Ya.
Yok.
Bir tane daha buluruz beyler.
Daha ne olsun.
Bir tane daha buluruz. Eğer bu videoya 8...
Kaçmak için yer olsa çok iyi olurdu da.
Al!
Canın az mı? Canın az mı? İyi durumda mısın?
Ben var ya ben. Son ebe bir küçük kılıcımla.
Hadi.
Oğlum seyirci modunda bulamıyorum ben ya.
Lan!
İyiyim, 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 çok iyiyim.
Gel buraya.
Kaç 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 kaç. Akif kaç. Akif kaç, alacağım. Aldım, aldım, aldım.
Mehmet almana gerek yoktu lan. Öldüm.
Manyak, öyle bir tepki verilir mi o zaman? Ah diye bağırdın.
Ne bileyim oğlum, çok korktum. Bir anda çıktı karşıma.
Evet arkadaşlar, bu videoya 898.000 like gelirse ikinci bölümü gelecek.
Evet. Enes Batur o kadar like almadı.
Bak Halit ikidir konuşma yaparken. İkidir konuşma yaparken geliyorsun. Gel. Gel.
Bir şey koyuyorlar.
Gel. <laughs> O, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Lan!
Yapma.
Ben öldürdüm.
Yapma.
Ben öldürdüm.
Harbi mi? Helal. Helal. Oğlum çok korktum, çok korktum.
Vurdu mu?
İyiyim. Ne oldu?
Ben çok basit bir yerden buldum lan.
Buldun mu?
Evet, çok basit bir yerden buldum.
Çok iyi.
Nerede?
Bir tane kaldı Mehmet.
Çok basit dediysen Halit'in en zor dediği kaldı o zaman.
Oğlum, oğlum onu bulmuşsunuz lan. En zor dediğimi bulmuşsunuz. O hangisi acaba?
Şeyde mi? Şeyde mi? Bu şelale yerindekinden mi bahsediyordun?
Yerinde hayır, ondan bahsetmiyorum. Şu tekneyle geçtiğimiz olan vardı ya. Bir yerde siyah bir koridor var. Tekneyle geçiyoruz ya.
Ha, onu ben buldum, onu ben buldum.
Ha, aşağı inerken.
Ha, aynen ben ondan bahsediyorum lan.
Ona ben de baktım da göremedim. İçi boştu. Daha demin baktım.
Senin en zor dediğin o muydu?
Şu anda son bilgim yok abi. Evet, en zor dediğim oydu. Onun dışında başka hangisini bulamadınız onu bilmiyorum.
Abi o inanılmaz kolaydı bu arada. Bir gram da zorlanmadım.
Gerçekten mi? Bak. Gördün mü?
Evet aşağı inerken direkt gözüküyor.
Bak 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 bak, şöyle zorlanmadım. Abi şaka. <gasps> Abi şaka. Hadi lan. Akif öldüm. Akif öldüm.
Vallahi yakaladım bu sefer. Bu sefer vallahi yakaladım.
Eşek, hani sandığa bakıyordun eşek.
Bakıyordum kanka, zaten önümde gördüm. Dikkat ettim de.
Sen 15 tane de koymadın mı zaten? 15 tane başlamadın mı?
Akif arkanda Akif.
Ana oğlum o kadar erken söyledin ya Abdullah.
Şimdi burada şöyle bir konuya açıklık getirmem gerekiyor. Ebe olduğum turda, yani tam olarak bu sahnede sandığı kırıyorum ve sandığa tekrardan bir tane daha altın blok yerleştiriyorum. Yani dolaylı yoldan bir sandıkta iki tane altın blok olmuş oluyor. Bu yüzden Halit de kendi turuna 15 altınla değil 14 altınla başlıyor. Yani biz kazandık, kolaydı.